Merhaba, bu eğitim videomuzda Mobil üç yüz yirmi Logo Saha Satış Yönetim Uygulaması'nın logo ile bağlantılı çalışan risk parametresi yapısını anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle Logo E R P içerisinde yeni bir cari kart eklendiğinde bu cari karta bağlı risk parametresi ve vade kriterlerinin eklemesi gerekmekte. Örneğimizde şöyle bir şey yazalım. Diyelim ki A B C Limited şirketi adına bir firmamız olsun. A B C Limited şirketinin bilgilerini tanımladıktan sonra risk bilgileri alanından bu kişiye ait risk tanımları yapılmaktadır. Burada logonun kendi risk yapısından detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Fakat biz özetle M üç yüz yirmide genel talep edilen değerler üzerinden bir anlatım yapacağız. Burada açık hesap ve vade kriteri üzerinden anlatıyor olacağımızdan dolayı alttaki çek ve senet tarafını kapatmış oldum. Örneğin bizim bu müşterimizde toplamda elli bin T L'ye kadar bir mal alım için açık hesap limiti olsun. Eklemiş olduğum bu elli bin T L'lik hesap aşılması durumunda sistemin ne yapması gerektiğini risk limiti aşıldığında yapılacak açık hesaptaki eylem kısmından seçiyorum. Örneğin bu kişi elli bin T L'den fazla bir tutarda bir ürün alırsa bu durumda işlem devam edecek seçersem herhangi bir dikkate almadığı bir durum meydana gelecek. Kullanıcı uyar dersek bu durumda emin misiniz sorusuna evet cevabıyla ilerlemesine müsaade edecek ya da işlemi durdur diyerek ilgili işlemin kesinlikle önüne geçilmesine engel olunacak. İlgili parametrenin dışında bir de parametreler alanında vade takibi kriterleri parametreleri kullanılmaktadır. Yani ilgili kişiye biz elli bin T L'ye kadar açık hesap verelim. Fakat tabii ki almış olduğu her belgede yazacağı belge tutarını toplam limitten düşecek ve bu belge tutarına ait de bir vade tarihi olacak. Bu kişi olur da elli bin T L riskine gelmeden almış olduğu diyelim ki on bin T L'lik tutardaki bir faturanın vadesini aşarsa sistemin bunu algılaması ve bu kapsamda zaten on bin liralık girdiğimiz riskin kalan kırk bin T L'sini kurtarması gerekmekte. Bu kapsamda o zaman risk bilgisine girdikten sonra parametreler alanında vade takip kriterleri alanını kullanmalıyız. Burada satış faturasını seçiyorum ve diyorum ki eğer vade takibi on günü geçerse, yani bir satış yaptım, bu satışa bağlı bir vade tarihi yazdım ve bu vade tarihi on günü geçtiği halde eğer bu belge ödenmediyse buna engel ol diyorum. Burada aynı zamanda yapılacak tutarı da yazabilirim.
Peki ne yapsın? Yine vade takibi yapıldığında işleme devam edecek dersek tabii ki bunu dikkate almamış olacak. O yüzden kullanıcı uyar ya da işlemi durdur alanlarının seçilmesi gerekmekte. İlgili parametreyi yazıp kaydet dediğim zaman görüldüğü üzere şu anda A B C Limited şirketi adında içeride bir tane cari kartımız var ve cari kartına bağlı risk ve vade kriterleri alanları da çalışmakta. Peki bunun sağ tarafında nasıl parametrik olarak yapılandıracağız? Bununla alakalı saha uygulamasında öncelikle ayarlar kısmında sistem yetkilisi bir kullanıcının giriş yaparak sistem ayarları bölümünde risk kontrolü yapılacak parametresini yapılacak yapıp kaydet demesi gerekiyor. Yapılan bu işlem sonrasında müşterimizin şu anda mobil üç yüz yirmiye geldiğini görmekteyiz. İlgili cariyi sağdan sola doğru sürüklediğimde karşıma görüldüğü üzere fatura irsali ve sipariş değerleri gelmekte. Fatura dememle karşıma açılan fatura formu üzerinde işlemi yapabilirim. Örneğin burada kişiye ambalaj adlı malzemeden satalım ve bu ambalaj adlı malzemeden diyelim ki yüz tane tanesi on liradan satalım. Toplam belge tutarımız bin yüz seksen T L şeklinde. Bin yüz seksen T L'lik belgeyi kaydet diyerek onayla deyip logoya göndermiş olalım. İlgili işlem neticesinde logoya geldiğimizde ilgili belge tutarının A B C Limited şirketine bin yüz seksen T L olarak yansıdığını görmekteyiz. Vade yazmadığımızdan dolayı da borç takip penceresine baktığımızda ilgili satış tarihinin üçe sekiz, vade tarihinin üçe sekiz olduğunu görmekteyiz. İlgili kişinin kalan bir vadesi var ve bu vade üzerinden de tabii ki bir hesaplama yapılarak artık elli bin T L'den geriye kalan vade üzerinden mal alımına sistemin müsaade edeceği bir boyut kazanacağız. Bununla alakalı risk bilgisine geldiğimiz zaman görüldüğü üzere toplam riskinin bin yüz seksen T L olduğu görülmekte. Toplamda da elli bin T L'lik açık hesap limitinin devam ettiğini görmekteyiz. Şimdi örneğimizde şöyle bir şey yapalım. Bu kişi için bir satış daha oluşturalım A B C Limited şirketi için ve buradaki satış tutarını yüksek bir rakam yazarak uygulanıp uygulanmadığını görelim. Şöyle bin adet tanesi diyelim ki elli T L'den bir belge ekleyelim. Toplamda elli bin T L artı K D V elli dokuz bin T L'lik bir belgemiz oldu. Müşterimizin açık hesap limiti elli bin T L idi ve bin yüz seksen T L'sini kullanmıştı. Yani şu anda kırk sekiz bin küsür bir limiti var. Fakat sahadaki elemanımız şu anda bu müşterimize elli dokuz bin T L'lik bir şey satmaya çalışıyor durumu var. Bu kapsamda kaydet deyip onayla dediğimizde görüldüğü üzere sistem bu kapsamda bu satışa engel olmaktadır. kırk sekiz bin sekiz yüz yirmi T L'ye kadar satışın yapılabileceğini, bunun daha üstündeki bir satışın ilgili riski aştığından dolayı engellendiği bilgisi karşımıza gelmekte ve bu konuda bize, e, ilgili belgeyi kaydetmemektedir. İlgili belgenin kullanıcı uyarılacak durumuyla eğer inisiyatif alarak satışın yapılması sağlanacaksa böyle bir durumda cari kart parametresindeki risk aşım da ne yapsın dedi alanda işlem durdurulacak yerine kullanıcı uyarılacak parametresini seçebiliriz. İlgili parametre sayesinde bu müşteriye yapılacak olan satışın tutarı eğer sistemde tanımlı olan tutarı aşarsa böyle bir durumda kullanıcıya bununla alakalı bir soru soracak ve kullanıcının inisiyatif kullanarak satışı yapmasına ya da durdurmasına manuel izin vermiş olacak. Aynı belge tutarının tekrar onayla dediğimizde değişen parametreden dolayı görüldüğü üzere risk uyarısı geldi. İşlem riskinin kırk sekiz bin sekiz yüz yirmi T L ile kalan bir limit olduğunu belirtti. Buna rağmen satışı yapıp yapamayacağımızı burada sorarak ilgili işlemin manuel bir şekilde hayır diyerek sonlanmasını ya da evet diyerek risk aşılsa bile bu işlemin devam etmesini sağlamış olduk. Bir de örneğimizde vade aşım kriteri üzerinden bir işlem yapalım. Yeni bir tane cari kart açalım. Açtığımız yeni cari kartımızda X, Y, Z, L, T, D, Ş, T diyelim mesela. Şimdi bu cari kartımız için herhangi bir risk tutarı yazmasak da olur ya da yazabiliriz. Yani bu tabii ki firmanın e, ihtiyacına göre değişken. Yani diyebilir ki ben bir vade takibi yapmayacağım ama toplam vadem otuz günü geçerse ya da bu, buna bir aynı zamanda çift taraflı bir parametre e, ile hem riskin hem aynı zamanda vade kriterinin takibinde yapması da imkan dahilinde olabilir. Örneğimizde şu olsun. Bu müşterimizde de yüz bin T L'lik bir limitimiz olsun ve ilgili yüz bin T L limitin aşılması durumunda işlemin durdurulacağını sisteme tanımlayalım. Fakat Parametreler kısmında da vade takibi yapılacağını, bir satış faturası kesildiğinde kişinin geriye dönük vadesine bakılıp ilgili vadenin on günü aşması durumunda sistemin bu satışa engel olmasında tanımlayabiliriz. Yaptığımız bu tanım neticesinde artık parametrelere göre mobil üç yüz yirmi saha yönetimi de çalışıyor olacak. Hemen bir tane logo içerisine satış faturası ekleyelim. Satış faturasının tarihini şöyle on beş sıfır yedi gibi bir tarih diyelim. Bir tane ürün ekleyelim. Üründen bir tane olsun. Evet, yanlış bir ürün seçtik. Hemen değiştirelim ürünümüzü. Etiket olsun hadi yine. Bir tane ürün ekleyelim. E, satış tutarımız da on T L artı K D V olmuş olsun. on beşe yedi tarihinde sattığımız bu ürünün de e, ödeme planından da seçilebilir ama biz burada e, on beş Temmuz yerine diyelim ki e, yirmi Temmuz tarihinde ödenecek gibi girelim. Yani on beş Temmuz'da satılan bir ürün yirmi Temmuz'da ödenecekti. Şöyle bir kaydet diyerek, evet, burada bir e, riske takıldık. Enteresan. Evet, burada bir kritik durum var. Hemen kontrol edelim ne olabilir diye. Acaba bu parametre mi takılıyor diye kontrol edelim. Evet, sanırım orada tutarın sıfır olması ve geçmişte bakiyenin olması ile ilgili bir durum vardı. E, detayına bakılabilir ama şimdi böyle geçiş çözelim. Şimdi bu müşterimizin almış olduğu yedi buçuk T L'lik bu işlemin detayına baktığımızda yirmi Temmuz'da alınan bu belgenin borç takipte, evet, yine yirmi Temmuz'da ödeme yapılacak diye vade girmişiz. Tamam, önemize uyar bu. Şimdi müşterimiz diyelim ki yirmi Temmuz'da bir ürün aldı. Bize toplamda yedi buçuk T L bir borcu e, var. E, bu borç tarafında ilgili cari karta girdiğimizde, tabii hızlı pencereyi kapattığımız için getirmedi. Hemen onu aktif edelim. İlgili tutara baktığımızda bununla alakalı Risk bilgisinde yüz bin T L'nin yedi buçuk T L toplamında bir risk olduğunu sistem bize sunmakta. Fakat haliyle bu kişinin hala alacağı yüz bine yakın bir tutarda bir para var. Fakat almış olduğu yedi buçuk T L'yi bana ödemiyorsa böyle bir durumda parametredeki vade takibi kriterini kullanarak bu kişinin aşım durumunda otomatik olarak işlemin durdurulmasını sağlıyor olacağız. Tekrar mobil üç yüz yirmi üzerinden yeni açılan cari kartımız olan X Y Z cari kartını sağa çekip fatura diyerek işleme giriş yapabilirim. Evet, burada aslında bizi he, pardon, tabii yüz T L'lik bir tutar, e, girmiştik. O sebeple izin veriyor. Oysa bizim buradaki bakiye yedi buçuk gibi bir rakam. Hemen oradaki durumu da düzeltelim. Bunun üzerine gidelim. Şimdi parametrelerde sıfır T L çekelim buradaki bedeli. Yani bu kişinin alacağı değer eğer sıfır T L bile olsa izin verme şeklinde bir tanımla hareket ediyor olacağız. Şimdi fatura dedik ve görüldüğü üzere bu kişinin vadesinde ödenmeyen borcundan dolayı sistemin otomatik olarak ilgili kişinin satışını engellediğini görmüş olduk. İki parametre iç içe kullanılıyor olması çok büyük bir avantaj sağlamakta. Kuralları tam manasıyla uygularsanız bu noktada olası art niyet ya da gözden kaçan durumların önüne geçmiş olursunuz. Uygulama içerisinde istenirse yine vade kriterinde de kullanıcı uyarılacak diyerek inisiyatif doğrultusunda işlemin yapılması sağlanabilir. Bir de öyle deneyelim. Eğer vade gün sayısı on günü geçtiyse ki yirmi Temmuz'du, aslında otuz Temmuz'a kadarki bir zaman diliminde kadar alabilirdi ve tutar sıfır T L demiştik. Buradan da kullanıcı uyarılacak deyip eğer kaydedersek böyle bir parametreyle vadesi geçen tutarı ilgili satıcıya hatırlatacak olup inisiyatif doğrultusunda işlemin yapılmasına müsaade ediyor olacak. Evet, hala kriterimiz buraya yansımadığı için. Evet, kriterimiz yansıdı şu anda. Görüldüğü üzere vadesi geçmiş yedi buçuk T L borcum bulunmakta. İşleme devam edip etmek istemiyorsunuz sorusunun cevabına evet ya da hayır diyerek ilgili işlem devam edilebilmekte ya da yazılan tutara göre tekrar risk limiti dikkat alınarak ilgili işlemin engellenmesi ya da uyarılması sağlanabilmektedir.
Risk yönetimi ile ilgili daha fazla bilgi bulunmakta hem logo içerisinde hem mobil saha yönetimi içerisinde. Videoyu kısa tutmak açısından şimdilik sonlandırıyoruz. Bununla alakalı herhangi bir soracağınız sorunuzda bizimle iletişim kurabilirsiniz. Teşekkür ederiz.